Adab beşinci Bölüm Kitab-ül Adab birinci Fasıl. iki. Tevbedir. Tevbe bu işlerin en mühimidir. Çünkü bu tahrik son derece tahir ve münezzehtir. Türlü pisliklerle mülevves olmuş kimseleri kabul etmez. Mürit üzerine bütün hatalarından Allah'a tevbe etmesi ve bu tevbesini de gizli açık, küçük büyük bütün hatalarını terk etmekle yapması lazımdır. Burada evvela üzerinde kul hakkı varsa onları ödemesi lazımdır. Hak sahibi ölmüşse veresesine vermelidir. Kul hakkından temizlenmeyen, münakaşa ettiği bir kimseyle helallaşmayan kimse bu tahrikten istifade edemez. Bu mahrumiyetin sebebi üzerinde kul hakkı bulunmasıdır. Bütün saadet-i kiram, dini İslam'ın koyduğu bu vecibeye hassasiyetle dikkat etmişler ve irşatta bulunmuşlardır. Şeyhülislam Abdullah el-Ensari der ki, Allahu Teala Hazretleri tevbe etmeyenler zalimlerin ta kendileridir buyurmuş ve zulmü tevbe etmeyene nispet etmiştir. Tevbe ancak kişi tevbenin ne demek olduğunu bilip de tevbe ederse sahih olur. Bunda üç şey lazımdır. bir. Kişi tevbe etmediği takdirde ismetten soyunduğunu bilmelidir. iki. Tevbe etmeye muvaffak olduğu zaman ferahlamalıdır. üç. Allah'ın onu her an gördüğünü ve kalbine her an nazar ettiğini bilmelidir. Tevbenin üç şartı vardır. Bir. Günahtan nedamet. İki. Allah'ı tazarruyla itizar, günahını söyleyerek tevbe etmek. Üç. Günahtan kopup ayrılmak, bir daha o günah işlemeyesiye azmü cezmetmek. Tevbenin hakikati üçtür. Bir. İşlediği günahı cinayeti büyük görmek. İki. Yaptığı tevbeyi kusurlu ve yetersiz görmek. Üç. Yaratılış icabı özürlerinin Cenab-ı Hak tarafından affını dilemek. Tevbenin hakikatlerinin sırrı üçtür. Bir. Takvasını kirden temizlemek. İki. Günahını unutmamak. Üç. Daima tevbesinden tevbe etmek. Çünkü Cenab-ı Hak, ey müminler, hepiniz birden Allah'a tevbe edin ki felah bulasınız buyurmuştur. Tevbenin esrarının letaifi üçtür. Bir. İşlediği günaha cinayete bakmak. İki. Allah'ın o cinayet hakkındaki hükmüne bakmak.
Üç. Her ikisini mukayese edip Allah'ın o günaha o cezayı vermekteki muradını, sebebini anlamaya çalışmak. Burada Allah'ın iki muradı vardır. Birincisi, Allah'ın verdiği hükümde Allah'ın mutlak izzetini kulunun ayıbını örtmekte ne kadar kerem sahibi olduğunu, Allah'ın kulunu bir cinayetiyle helak edivermeyip ona tevbe mühleti vermekteki hilmini, özrünü kabul etmekteki lütufkarlığını, kulunu mağfiret etmekteki lütfu ihsanını bildirmek, göstermek. İkincisi, kulunun üzerinde adlinin hüccetini gösterip onu günahından dolayı hüccetine bağlı olarak cezalandırdığını anlatmak içindir. üç. Bundan sonra mürit, dünya sevgisini kalbinden çıkarmak ve zaruri olmayan dünyevi meşguliyetleri terk etmek gibi mühim amellerini işler. Çünkü bu tarikin esası kalbin lüzumsuz şeylerden, zaruri olmayan şeylerin sevgi ve meşguliyetinden fari olmasıdır. Bu da kalbin Allah'la meşgul olmasına mani olacak şeylerden temizlenmesidir. Bu temizliğin birinci merhalesi kalbin mal sevgisinden temizlenmesidir. Çünkü kulun haktan sapması için sadece mal sevgisi yeter. Çünkü kalbinde dünya sevgisi bulunan bir mürit yoktur ki kısa zamanda bu sevgi onu tekrar eski haline döndürmesin. dört. Eğer mal sevgisinden kurtulduysa makam, mansıp sevgisinden kurtulması lazımdır. Çünkü makam, mansıp sevgisi tarik-i ilahide yol kesicidir. Halkın kabulü ve reddi, müridin indini de müsavi olmadıktan sonra mürit bu yoldan bir şey istifade edemez. Mürit için en zararlı olan şey, mürit daha iradesinde, müritliğinde sabit kadem olmadan insanların kendisine teveccüh göstermelerine aldanıp ona ihtiram etmelerine kanmasıdır. Bu da terk edilecek. Mal ve cah sevgisinden kurtulduktan sonra beş. Riyaset sevgisinden kurtulması lazımdır. Eğer zahitse zühdün şartlarından biri budur. Şayet bunu terk etmezse dini için çok zararlı bir tehlikeyle her an karşı karşıya demektir. Zahitlerin şan ve şöhreti dünya sultanlarının ve ebnai zamanın şöhretinden çok çok üstündür. Sebebini sorarsan, nice sultanların zahitlere karşı gösterdiği tezellül ve ihtiramı düşün anlarsın. Kişi hubbu riyaset şarabından içerse telef olmasından korkulur. Çünkü bu işlerde insanı can evinden vuran şeylere karşı körü körüne gidişi az değildir.
Bişrül Hafi Kuddise Sirruh der ki, böyle bir zamanda fakirin, dervişin ganimeti insanların onu tanımaması, yerini yurdunu bilmemesidir. Çünkü insanların ekserisinin yüzü insanların hüsrana uğraması için kafidir. Hangi mürit ki kalbinde dünya metaının sevgisi vardır, ona mürit demek caiz değildir. Eğer müridin kalbinde dünya sevgisinin eseri kalmışsa, hayırlı işleri ona vesile ve tensip, nispet ederek süratle dünyaya döner. Kalbinde dünya muhabbeti olan kimse dünyaya meyletmek için bahane arar. Bazı hayırlı işleri bu arzusuna perde yapar, dünyaya meyleder. Müridin kendini lüzumsuz yere meşgul eden dünyevi işlerin sevgisini kalbinden çıkarmasının istenmesinden maksat, kalbini tasfiye edip Rabbi Müteali ile huzurunu duyarak kalmasını temin etmektir. Dipnot, her an Allah'la beraber olmak şuuruna ermesi için. Eğer mürit dünya muhabbetini terk etmişse bunu ciddiyetle yapmalıdır. Müridin kalbinde zerre miktarı dünya muhabbeti ve arzusu kalmamalıdır. Mürit bu tavsiyeyi yanlış anlayıp dükkanını, tezgahını, zaruri dünya işlerini, maişetini temin için çalışmayı terk etmesi ona yakışmaz. Bu her şeyden evvel şer-i şerifin ruhuna aykırıdır. Çünkü burada bunu söylemekten maksadımız dünyadan eli eteği çekmek, bir köşeye çekilmek değil. Dünya işleriyle meşgul olurken Allah'ı unutmamak ve kalbinden dünya muhabbetini silmektir. Eğer dünya muhabbetini bırakmazsa dünya işinin elinde esir olur ve o iş onu helake götürür. Zaruri olan dünya işleriyle kifayet miktarı uğraşmakla dünya sevgisini kalbinden temizleyi, temizlemeyi birbirine karıştırmamak lazımdır. Bir müridin dünya işleri için gam çekmesi veya fakir düşecek veya cemiyete yük olacak şekilde yoksul düşmesine netice verecek durumda dükkanını, tezgahını terk etmesi ona yakışmaz. Seyyidim Abdülvehhab Şarani demiştir ki, eğer mürid tarik-i hakka koyulacaksa evvela dünya muhabbetini atması lazımdır. Buna muvaffak olduktan sonra o mürid dünyayı ancak Allah'ın hususi izniyle iltifat eder, başka değil. Ebu'l Abbas el-Mursi Hazretlerinin talebesi Şeyh Muhabbet el-Mağribi der ki, bu tarikte iki şey çok mühimdir ve esastır. Birincisi, Allah'ın razı olacağı şeyleri içinden gelerek koşmak.
İkincisi, bu tarikin sırlarına, inceliklerine ait şeyleri namahremlere açmayıp ihvanıyla vaktine, yerine göre konuşmak, dilini tutmaya dikkatle riayet etmek. Yine der ki, bir kul evvela dünyayı, sonra ahiretini terk edip, sonra kemiklerini çatırdatırcasına gelen büyük bela ve musibetlere maruz kaldığı vakitte Allah'tan razı olmadıktan sonra seyr-i sülûka başlayamaz. Bu üç şeyi yaptıktan sonra bu tarikte ancak bir mübtedi olarak yola çıkabilir. Salikler bu yolun çetinliğinden korksalar bile bu başından belli olduğu için daha dikkatli olmalarına ve adabına riayet etmelerine sebep olur.